İkinci açılış bu abi. Sen uyurken ikinci geldi maşallah.
Video açılışı yap oğlum. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Günaydın arkadaşlar.
Güzel bir demirciler sabahından Yıldırım abicim.
Günaydın.
Hepinize selamlar olsun. Ertan abi sana söyleyeceğim. Yüzünü mozaikleyeceğim senin. Yine yakıyorsun bu şeyi. Zehneydi.
Ha?
<laughs> Altan koş, Altan koş, koş. Ne geliyor? Hadi bakalım.
Anos geliyor galiba.
Ne?
Başta güzeldi.
Anos bastı. Anoslar.
Bir kırmızı veriyor, bir anos veriyor abi.
Bir kırmızı bir anos.
Cigarayı bir arabadan alıyorum. Zehra ama. Öyle değil.
Evet arkadaşlar.
Çok derinde daha.
<laughs> yüz metrede spora geldik bugün. Kol kası çalışıyoruz yüz metre.
Anos Anos.
Yıl- Yıldırım abi anos dedi.
Anosçular.
Bakalım ne geliyor?
Kutunuzu açıyorum. Teklifimi kabul etmiyorsunuz.
Geldi. Geldi.
yüz on metreden de olsa bizde yanlış olmaz dedik. Patos.
Evet. Anos geldi.
Laf konuda değerli mi?
<laughs> Başka doldu.
Tamam.
Yoruldum abi. yüz on metrede böyle yoruyor. Sürpriz balık oluyor ama. Evet. Gene sürpriz aynı.
Sürpriz.
Anoslar bastı.
Cypress.
Zaten biz bugün Anos avına gelmiştik.
Evet.
Evet, o özellikle onun için geldik abi.
Mercan'la işimiz yok.
Çok iri anoslar var dediler burada
Evet, Anos'a geldik.
Yıldırım abinin canı anos çorbası çekmiş çünkü.
birader.
Anos çorbası yapacağız.
Akşamüstü yapacağız aşağıda.
<laughs> Hadi bakalım. Bu arada Alp abi de aldı bir tane. Anos dışında ne gelirse atıyoruz abi. Evet. Günaydın bu arada.
Günaydın, günaydın.
Hadi bakalım.
Geliyor, ayna verdi. Anus. Evet. Bundan başka.
Güzel, güzel Yanus.
Ama hedef balığımız zaten <laughs> Alp abi. <laughs> Ne yapalım, Anos'tu. En azından hedefte gidiyoruz. Evet arkadaşlar, meramız burası bizim de. Demirci'de dubalarımız var. Dubalara bağlanıyoruz. Çok güzel mercan yapıyor. Harika anos yapıyor. Ee, iri karagöz yapıyor. Gelirseniz buraya yüz on metrede ırgatınız varsa, yoksa da dubalara bağlanırsınız. Güzel güzel avlanırsınız burada da. Aa, iki tane. İki tane gopis.
Oo, alttaki kopez değil. Sardalya.
Sardalya.
Evet. Sardalya'nın ne işi var lan yüz on metre aşağıda? Allah Allah. Yok, sardalya da değil. Şey bu. Ne o? Adını sen söyle.
Nasıl?
Kolyoz.
Kolyoz. Ha.
Ne yapıyorsun? Ucunda balık var.
Hep mozaikliyorum birader. Ağzımı mozaikle bak, sigara içiyorum ya.
Öyle yapacağım. Yok ya, kimse bir şey yapmıyor.
Abi şans, şansıma da sigara içerken geliyor balık ya.
Tamam, sıkıntı yok. Ne hissediyorsun şimdi?
Abi ağırlaştı biraz. Acaba bana da kolyoz mu takıldı bir tane daha?
Kırmızı mı hissediyorsun?
Yok.
Özgür onu montajda sinarit yaparsın.
<coughs> Evet, ben onu montajda sinerit yaparım.
Sen merak etme.
Biliyorum kolyoz olduğunu ya. Pıs diyecek şimdi aldığım zaman elime bak.
Ne diyecek?
Pıs bak. Bak duydun mu?
Evet, fısladı. Sesi de duydunuz.
Son, son canını verdi.
Ya yemi de yememiş ha, beleşe geldi.
Biz atarız abi.
Değil mi? Nasıl bir?
Yeni yem takarız.
Hadi bakalım.
Evet. Özgür Bey.
Buyur abi.
Geliyor herhalde ha.
Geliyor bir şeyler bakalım da.
Kamışımız yattı bayağı. Hadi bakalım.
Hayırlısı.
Ee, yoruyor değil mi? yüz on metre.
Yoruyor abi, yoruyor.
Arkadaşlar yüz on metredeyiz böyle. Ufak da balık büyük gibi geliyor.
Altta su kalmamış su.
Bakalım Özgür'e ne gelecek şimdi. Yoruldu baya.
Hedef balık anos.
Evet, hedef balığımız anos avına geldik bugün çünkü. Şeyimiz yok, iddiamız yok.
Ve iyi basıyor.
Evet, su yüzüne, su yüzüne geldiği zaman iyi basıyor genelde.
Yıldırım abi. İyi basıyor.
Ha.
Yoruldum ya.
Pancar gibi oldum ben.
Yoruldum. <laughs> Kara duman atacağım şimdi. Geliyor.
Kolların kas yaptı ha.
Geliyor. E, hedef hoppa.
Evet, o, o.
Hay maşallah.
Ama.
Şöyle alalım da.
Hedef balık mı geldi?
Hedef balık gelmedi. Atacağım şimdi bunu abi.
Abi Anos avına geldiğimiz için yakaladığımız mercanları bugün gönderiyoruz suya. Öyle de bir avcıyız yani.
Evet.
Bu boydaki mercanları.
Evet. Tabii RTÜK kararı gereği bunu yayınlamıyorum. Atarken göstermiyorum arkadaşlar. Yanlış algılamasın kimse. Saygılar. Rast gelsin birader.
Teşekkürler. Evet. Alp abi yapıştırdı bir tane daha. Ayna bekliyoruz. Kafa atıyor mu abi?
Kafa atıyor attı o.
Attı, kafa atıyor. Hadi bakalım. Ve hala bekliyoruz.
Artık gelmesi lazım. İp gitti.
<laughs> Geliyor, aynayı verdi.
Of.
Karıştı ve
Ne gibi bu?
Abi güzel geldi.
evet, Kabalidaki. Çupra mı?
Yapacak.
Kabalidaki geldi. Alp abi bir selam ver bize.
Aleykümselam arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet.
İçinden de yakalanmış olabilir yani.
Öyle mi bakalım?
Çünkü balık
Yapıştır.
zorluyor ama şey yapmıyor.
Kıçından başından da tutmuş olabiliriz.
Hı hı.
Arkadaşlar bu teknenin motor sesi değil. Şimdi göstereceğim bu ses nereden geliyor.
Altan. Oğlum balık doldu aşağısı Altan.
Aynayı bekliyoruz.
İyi. Hadi be. Geldi geldi geldi.
Alp abi de yapıştırdı. Metrajı uzun olunca. Hadi bakalım.
Güzel güzel.
Allah seni kahretmesin be.
Hedef balığımız geldi.
Vallahi billahi ya. Bu nedir ya? Bana bulaştı bugün bu.
İri anos.
Dümdüz geliyor çünkü.
Evet.
Bu, bu da bu da ondan galiba.
Bu da mı?
Kardeşini de biz yakaladık galiba.
O da anos.
Altan kalk yavrum kalk.
Şimdi balık gelmeden bir manzara daha göstereceğim size. Yorgun balıkçının halini göreceksiniz.
Bakalım aynayı görelim. Oo, verdi aynayı.
Verdi verdi.
Neymiş bu?
Gupes.
Gupis.
Tavalık. Şey vardı biliyor musun abi eskiden okkalık mı lokmalık mı derlerdi. Bu lokmalık herhalde.
Bunu ne yapalım, atalım mı ya?
At gitsin abi o.
He?
At at. Büy büyüsün de gelsin.
Yok haklı ya. Büyüsün abi ya. Hadi yavrum. Hadi.
Büyüdü savaşçı. Arada bir ara gaz veriyor.
Evet, Özgür yapıştırdı bir tane daha. Birinci değil ha, ikinci yapıştırış. Onu da söyleyeyim de şey olmasın. Aynı videomu alın demesin. Aynı yerde oturuyorum çünkü. Evet, yüz on metrede bayağı yorucu arkadaşlar. Ben de çekim yaparken olta salıyordum. Orta su deniyorum o sayede şimdi. İstavrit'e oynuyorum. Alp abi tadilatta gene. Bir arıza var herhalde. Yıldırım abi de istediği balıkları bugün alttan almaya çalışıyor. Ortalık ferah temiz. Yaklaştım abi.
Yaklaştı.
Eh, ha. Olsun.
Ha, o bulaştı aşağıda.
Evet.
Vallahi.
Kulağından gözünden yakalanınca böyle oluyor abi. Evet.
Balina gibi çekiyoruz.
yüz on metreden geldi ama değerini bilmek lazım.
Evet. Bu saklayacağım bunu. Kasaya koyacağım. Eyvallah abi.
Oo maşallah çok güzel kafa atıyor.
Alp abi. Yapıştırdın mı yine?
Yapıştırdık abi inşallah Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. Aynaya bakalım geliyor.
Aa, aynı bir dakika.
Hoppa. Bir lidaki daha. Alp abi yuvalarını buldu. Yuvalarını mı buldun abi?
Yuvaları abi tam tam tepelerimde.
Tam tepelerindesin. Hadi bakalım rast gelsin abiciğim. Evet. Bir lidaki daha geliyor.
Uğur gelsin. He?
Yok lan, hareket kesildi.
Hareket kesildi. Ölmüştür belki yolda abi.
Abi vurgun yemiş olabilir. Oo, evet, lidaki lidaki.
Evet.
Çupra bile olabilir. Oo.
Kırmızı mı hissediyorsun abi?
Kırmızı da olabilir abi de bu çupra da güzel oluyor ve yani böyle doğal organik.
Geliyor, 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 geliyor.
Oo, iki tane birden.
Evet.
Eşantiyonuyla.
Çupra ve Lidaki geldi.
Bir kırmızı bir lidak.
<laughs> Çupra ve Lidaki geldi.
Oğlum biri kolyoz lan.
Vallahi kolyozun ne işi var orada? <laughs> Arkadaşlar balık budur, keyiftir. Değil mi abi?
Değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yine aynen öyle dedik abi. <laughs>
Harbiden ha.
Yorum.
Yalnız keyfe bak, çingene keyfi. Kuru ekmek önümde.
Aynen öyle. Hoppa. Aynen bekliyoruz. Sağlam balık dedi Yıldırım abi.
Bir dahaki galiba ya.
Başkan sen ne yapıyorsun?
Kayıntıdayım birader.
Kayıtlı afiyet bal şeker olsun.
Uy uykum açılsın.
Uykun açısın hadi bakalım.
Karagöz de olabilir ama hareketler karagöz gibi hareket ediyor.
Birader literatürde ne varsa atıyorsun ama koyayım biri çıkacak zaten.
Küfür yok bebeğim, küfür yok.
Oraya bir vak sesi eklerim ben. Hadi bakalım. Hoppala. Bu ne?
Bırak bırak.
Oo.
Baba akü yok. Kırmızı. Kırmızı apa gözleri patlamış yemi görünce, gördün mü abi?
Evet.
Gözleri yuvalarından fırlamış. Maşallah. Hoppala.
Şunu kurtarıver oradan ya bak, basit.
Evet. Yeni bir meraya geldik. Buradaki ilk balığımızda. Bakalım ne?
Karagöz.
Karagöz. İyi karagöz.
Karagöz.
Güzel karagöz.
Ya öğlen soframız, öğlen soframızda bir karagözümüz de oldu ya.
Porsiyon. Aynen öyle. Bugün yakala pişir ye yapıyoruz. Hadi bakalım biraz.
Pişirirken de çekeceğim değil mi birader?
Çekeceğim.
Bir iki çupra yakal da öğlen menümüzde çupra da olsun.
Evet. Çok sağlam balık geliyor.
Evet.
Mercan. Of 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 of. Of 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 of.
Abi en güzel mercanı yakaladık ha. Evet.
Abicim. Bereketli olsun. Sizi bir de yakala
Yavaş yavaş yavaş.
Maşallah be.
pişir ye yapıyoruz.
Güzel ama ha.
Fotoğraf alayım senden istersen.
Ha?
Fotoğraf çekelim istersen.
Çek atarsın değil mi bana?
Oradan alırım. Erkan abi de göstereyim. Birazdan da koya gideceğiz zaten. Burada bir tavada. Öyle bir Efendim?
Suyun içinde olmuyor birader. Suyun içinde olmuyor. Masaya koyacağım yapacağım. Şimdi olacak.
Daha iyi olurdu ama çok kirli. Çok kirli.
Cenk Doruk tekne olsa her türlü hallediyorum da leş gibi.
Niye?
O da görür kardeşim.
Hadi bakalım. Kolay gelsin abi.
Evet arkadaşlar. Özgür kardeşimiz dümene geçti mutfakta. Hayatının ilk balıklarını pişiriyor.
Evet, yakala pişir serimizin ilki, evet.
Kendini feda etti.
Bugün ne yakaladıysak onları yapıyoruz. Tabii ki
Arkadaşlar içiniz gidecek biliyorum ama bu işin raconu da bu, yani yapacak bir şey yok.
piştikten sonra.
Alp Bey.
Evet.
Çekmiyorsanız şuraya da çekebilirsiniz hadi.
Efendim?
Şurada şuradan.
Şuraya da bir çekerseniz.
kırk iki numara ayakkabı, otuz sekiz numara bayan ayakkabı. Ayakkabı şu ayakkabı şeyi gibi, mağazası gibi baksana bedenlerine.
Oh maşallah maşallah.
Al bakalım başkan.
Maşallah.
Ver buraya.
Yalnız ricam suyunu süzdürürseniz her tarafım yağlı.
Yıldırım kardeşimiz de temizlikte, balık temizliğinde.
Yandım.
Evet. Çok güzel, çok güzel maşallah.
Şuna bak be. Uf, sinek amma ısırdı ha.
Özgürcüğüm balıklar nasıl gidiyor?
Lokum.
He, dağıldı mı?
Lokum, lokum.
Dağılırlar.
Evet.
Çok tazeler ya.
Lokum gibiler abi.
Efendim?
Gel beynimizde. Malı Arabibo'dan alıyorum. Zehir.
Şimdi bunları çıkartacak bir şey lazım şimdi bize.
Evet.
Alp abi yalnız maşallah. Ne yakaladın ya. Bunu tek atalım.
Evet.
Bunu, bunu tek atalım anca.
<laughs> Onu bizim Erkan göze kestirdi ama dur bakalım şimdi balık kavgası olur. Paylaşırız hep beraber kardeş kardeş ya, kavga olmaz.
Öyle öyle.
Evet arkadaşlar, balığa doğru programından Özgür Bey.
Bak. <laughs> Abi bunlar hazırlar.
Evet. Maşallah maşallah.
Şimdi senin tuttuğun babişko çıkıyor.
O babişko da girdi tavaya.
Son iki tane mercanımız kaldı.
Evet, evet.
Bunlar da bittikten sonra afiyetle artık yemeye başlarız. Bir yandan da salatamız hazırlanıyor.
Altan Bey de salatamızı yapıyor.
Altan mı? Film abi Ertan'a geçiyor.
Ya Ertan, Altan. Altan, Ertan.
E, Gürkan yok ya. Gürkan da gelsin bari tam olalım. Yepyek var ya. <laughs> Evet, salata da güzel oluyor abi. Tariş, zeytinyağı bile tariş.
Oh maşallah.
Evet, yakala ye pişir ye serimizin ilki bu. Değil mi abi?
Yakala pişir ye ye iç yat.
Ye iç yap. Keyifli yaptık bugün. Drone'umuzla çekim de yaptık.
O çekim, çekimler bir harika oldu yalnız.
Evet.
Görmüşsünüzdür. Ya artık montaj nasıl olacaksa. Özgür kardeşimin drone'u harika görüntüler aldı sizler için.
Çok da güzel bir koydayız. Kokar koyu abi. Geçen yanlış söylemişim.
<laughs> Ne demişim geçen?
Sokar koyu demişim. Sokmuyormuş abi.
Evet arkadaşlar, Ali İbrahim sofrası diyorlar.
Kağıt bardakları çıkardık, kolamızı da çıkaralım.
Ah, taze balık farkı, taze balık hakikaten. Taze balık avı. Taze taze. Balığa doğru.
Bak salatanın, salatanın alırız da.
Balığa doğru.
Bu ne be?
Evet, buyur etmek isterdik sizlere ama şu an çok uzak sizden. Ama bu seriler devam edecek.
Üzgünüz. Önce biraz sonra gitmez abi.
Öncelikle kusura bakmayın. Ee, yakaladık, pişirdik.
Allah ben de sevmem böyle yemek paylaşmayı ama bu, bu işin şeyi de son noktası da bu.
O iş benim işim abi. O iş benim işim ya, paylaşmış.
Yem paylaşma mı? Sen ne yemiyorsun? <laughs> Altan.
Evet Özgürcüğüm. Nasıldı günümüz?
Abi çok eğlenceli, çok keyifli geçti.
He.
Vallahi çok keyif aldık. Yakala pişir ye.
Ne diyeyim?
Süperdi.
Vallahi birader. Hakikaten güzel bir gündü. Balık tutmak, ha tuttuğumuz balıklar müthiş. Hava müthiş, deniz müthiş.
Bugün suya da girdik.
La vallahi evet. Yani mükemmel bir gün geçti ya. Haftanın stresi, her şeyi bitti çok şükür.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Hepsini attık. Çok keyifli bir gündü. Hepinize teşekkür ederim. Şey mükemmeldi yalnız. Balıkları iyi yapmışım.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Bilmiyorum bilmiyorum diye ama harikaydı balıkları da. Eline koluna sağlık.
Kır... Sağ olasın abicim benim.
Bunları falan çektin, arkadaşlarımız gördü değil mi?
Gördü gördü. Ya yayınlayacağız abi, görecekler.
Üzüle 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 seyredecekler.
<laughs> Aynen öyle abicim benim. Alp abi sen bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi çok güzel bir gündü. Ee, çok dinlendik, çok eğlendik. Tadı da kursağımızda kaldı. Haftaya diyoruz inşallah.
Hakikaten.
Haftaya hava güzel olur.
İnşallah.
İnşallah.
Tekrar açılırız. Yeni meralar bulduk bu arada. Çok güzel topuklar bulduk.
Evet, güzel meralar bulduk.
Ee, zaten o güzel mercanlar da oralardan çıktı. İnşallah önümüzdeki hafta daha güzel, daha heyecanlı videolarla karşınızda olacağız diye düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yakala pişiriye devam edecek değil mi?
E muhakkak ki.
Evet.
Zaten konsept bu.
Tadı orada. Yakala, yakala pişiriye.
Konsept bu abi. Yani yakala pişir taze balık yani. Nedir bunun anlamı?
Aynen.
Taze taze tavaya koyduk.
Biz biz taze balık deyince insanlar biraz şey yaptı. Ne taze balık, bayat balık mı var falan diye. İşin esprisi buradaydı. Taze balıktaki espri bu. Yakala, pişir, ye.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Yani olayın şeyi o.
Konsept bu.
Konsepti o.
İnşallah kamplı videolarımız falan da gelir sonbahara doğru, değil mi? Yani güzel olur.
İnşallah. İnşallah.
Güzeldi ya, çok güzeldi.
Ya bu mevsimde bu mevsimde yalnız böyle bu kadar güzel mercanlar, şu en son Alp'in çıkardığı mercan müthiş yani.
Allah herkese nasip etsin inşallah yani.
Yarım kilonun üstü.
Tabii yumurta döneminde zaten değil mi Mercan?
Ha. Aynen, yarım kilonun üstünde bir hayvan. Mükemmel bir hayvan. Ee, o mera iş yapacak birader.
Yapacak yapacak.
Evet.
Yapacak.
Mera iş yapacak.
Yanında iki üç mera daha var onun.
Aynen.
Arkadaşlar görüşmek üzere. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Ee, bir de şu altta kırmızı bir buton var.
Ha.
Ona basmayı unutmasınlar değil mi abi?
Ya, mu- muhakkak ki yani.
Alo.
Evet. Kırmızı butona basmayı unutmuyoruz.
Yani beş santim kadar aşağıda köşede o kadar yani efor harcanacak.
Alo.
Tık yapılacak, bitecek olay.
Evet. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi ve paylaşmayı da unutmayalım.
Yani bir bin aboneyle bunlar oluyorsa e, düşünün siz gerisini yani dronlar bilmem ne, tekneler, şunlar bunlar, gece görüşler. Bin aboneyle olan şeyler. E,
Her şey takipçilerimiz için.
Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler size.